Yaptıracağım ya. <laughs> Şu bölgeye asla yaptırmayın dediğiniz bir yer var mı?
Yani güneş gören yerlere çok tercih etmemek gerekiyor.
Ha, güneş gören yerler.
Benlerinizin üstüne yaptırmayın. Bu büyük bir hata.
Evet, o çok önemli.
Benlerin üstüne, benleri
Ben kapatma
Biz
kapatmak için
Benleri
asla.
benleri kapatmak
yapılıyor.
kapatmamak lazım.
için yaptırılırsa, ben kötüye giderse bunun tanısını koymak çok zor. Çünkü o siyah renk beni tam muayene etmemizi engelliyor. Hatta hastanın bile benim büyüdüğünü fark etmesini engelliyor.
Bir de tabii.
Bir de skar üstüne, yani yara izlerinin üstüne yapıyorlar. O da yanlış. Yara izlerini örtmek için. Çünkü yara izleri yıllar sonra squamous hücreli kansere dönüşebilir. Ve üstünde dövme olduğu için hasta fark etmiyor. Fark ettikten sonra çok geç olabilir.
Ha. Geç olabiliyor.
Çünkü ne kadar erken tanı konulursa o kadar erken lezyon alınacak ve tedavi şansı da ona göre daha da tabii ki artacak.
O bölgelere yapılan dövmeler oranın daha çok dönüşmesini, değişmesini genetik olarak mı tetikliyor?
Şimdi şöyle, dövme genetik olarak melanom gelişmesini artırmaz. Ama melanomu tanı koymasını
Travmatize eder.
Travmatize ediyor.
geciktirir.
O da tabii, anladım.
Yani melanomu hem hasta fark edemez, ya bu benim büyüyor diyemez. Çünkü orada dövme var, kapandı.
Kapandı.
Doktora gidince doktor da ilk görüşte anlayamayabilir, baksa bile anlayamayabilir.
Takip et.
Mikroskop altı tanıyı bile değiştirebilir.
Patoloji evet, patolog doktor arkadaşım diyor ki mikroskop altında bile değiştiriyor her aşamada yani.
Bile. Ay çok önemliymiş gerçekten. Teşekkür ediyoruz.
Özellikle skarlı alanlarda da çok fazla yaptırıyor insanlar orayı kapatmak için.
Buyurun. Değil mi? Şuramda şey var, leke gibi çök gri çık.
Evet, evet. Bunların çok tedavisini yaptığımız için skar bölgesinden çok rahatsız olup ben buna dövme yaptırayım çoğunlukla tavsiye etmiyorum. Yani çünkü Şule Hocam'ın dediği gibi o skarlı alan zaten yıllar içinde kansere dönüşüm oranı yüksek bir alan deride.
O yüzden orayı iyi gözlemlemek ve açık temiz bırakmak en önemlisi.
Dolayısıyla evet, evet. Yani aslında cildimizden kullanılan her madde emilimi olan bir şey. Yani bu işte yağlar, kremler, dövme hepsi ciltten emiliyor.
Gibi.
Yani buna dikkat etmek gerekiyor. Cilde sürülen, yapılan her şeye dikkat etmek gerekiyor.
Peki.
Yani mesela kusura bakmayın lenfoma dedik ama lenfoma, non-Hodgkin lenfoma diye bilinen doktor arkadaşlarım bilir. Bir lenfoma vardır. En çok bağırsakta görülür, ikinci olarak da deride görülür. Diğer organlarda çok çok nadir. Niye? Çünkü en çok bağırsak, ikinci olarak da deri dış etkenlerle birebir maruz kalıyor. Yani dışarıdan gelen her türlü alerjen bir deriye bir de bağırsağa bu kadar ciddi nüfuz ediyor. Çünkü kronik alerjen stimülasyon bizim devamlı lenfositlerimizi, yani o savaşçı hücrelerimizi uyarıyor. Bir süre sonra o savaşçı hücreler abartı olursa lenfomaya dönüşebiliyor. Bu dövmede de olsa, kronik herhangi bir antijenik stimülasyonda da olsa böyle bir risk var. Yani evet, yayınlar tartışmalı ama bir mantığa oturuyor.
Yine de oturuyorsun kafanızda, hocalarımın kafasında. Günün ilginç haberiyle hemen de.